Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, bugün hem Goldman Sachs'tan altınla ilgili önemli bir analiz var. Diğer taraftan kur korumalının maliyetlerini konuşacağız. Ve Türkiye'nin C D S'i düşmeye devam ediyor. Peki bu düşüşün sebebi ne? Hepsini değerlendireceğiz. Ekonomist Bayram Başaran da karşımızda. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, hep e, dolar konuşuyoruz, döviz konuşuyoruz e, ama altına çok bakmıyorduk. Bugün e, Goldman Sachs'ın altınla ilgili bir analizi var. Altında rally bekliyoruz diye bir analiz yer alıyor bugünkü Goldman Sachs'ta. Yani Amerika ekonomisinde bir e, resesyon yaşanması halinde, daha doğrusu büyük bir resesyon yaşanması halinde altın fiyatının iki bin iki yüz elli dolara, yani onsundan bahsediyorum, e, oraya doğru böyle bir rally yapabileceğini e, yazıyor. Ne dersiniz? E, zaten Amerika'daki bir resesyon zaten var ama daha da mı büyüğünü bekliyor Goldman Sachs e, altındaki rally için?
Evet. Dün Amerikan Senatosu'nun e, Colin Powell'a yazdığı bir mektup var. Amerika'nın Federal Merkez Bankası Başkanı'na yazdığı bir mektup var. Bu mektup aslında çok önemli. E, bankacılık sisteminin e, büyük bir e, krize girebileceği, finans sisteminin krize girebileceği, Amerika'nın resesyonun daha da derinleşeceği, işsizliğin artacağı şeklinde ve buna göre politika belirlenmesi şeklinde bir mektup yazdılar e, Amerikan Federal Merkez Bankası Başkanı'na. Tabii Amerika'da e, bunu başkan belirlemiyor. Orada bütün işte elli iki eyaletin e, merkez bankalarının başkanlarından oluşturduğu açık piyasa komitesi var. Onlar belirliyorlar. Şimdi onlara yazdığım mektup önemli. Eğer diyor siz diyor e, yüksek faiz artışına devam ederseniz Amerikan ekonomisine <clears throat> resesyonla beraber işsizlik de patlayacak. Enflasyon engelleyip engellemeyeceği belli değil ama ekonomide daralmaya devam edecek şeklinde bir e, bunun içinde dikkatli olunması gerektiği şeklinde bir uyarı var. İşte bu uyarı aslında dünya piyasalarında birçok şeye sebep oldu. Ne oldu? Türkiye gibi yani yüksek faiz artışı olmayacağı, e, olacağı kaygıları biraz azaldı. Bu nedenle Türkiye gibi birçok ülkenin C D S primleri düştü. Birincisi bu. İkincisi, eğer yüksek faiz artışı olmazsa bu tür güvensiz ortamlarda e, resesyonlar derinleşirse, ki derinleşecek gibi görünüyor, e, o zaman altına talep artar. Ne zaman artar? Amerikan Federal Merkez Bankası'nın faiz artışını yavaşlattığı zaman başlar. Bu da muhtemelen Şubat-Mart gibi, şu anki öngörüler o şekilde. Bizim de öngördüğümüz o şekilde Şubat-Mart gibi öngörüyoruz. Yani çünkü yılbaşına kadar dört buçuk dört yetmiş beş faizi görmesi muhtemel Amerikan Federal Merkez Bankası'nın e, gösterge faizini buraya çıkartması muhtemel. Ondan sonra ise yavaşlatması muhtemel. Çünkü dört buçuk veya dört yetmiş beş beşe, beşin üzerine çok çıkmasını istemiyor kimse. Bu da Federal Merkez Bankası'na baskı yapıyor. Peki bu faiz enflasyonu düşürmeye yeter mi? İşte orada tereddütler var. Ama aynı zamanda bu faizin bankacılık sistemini de zorlayacağı anlamına geliyor.
İşte bütün bunların hepsini göreceğiz. Eğer Amerikan Federal Merkez Bankası dört yüz yetmiş beşin üzerinde yıl sonuna kadar faiz artırmaz ise e, muhtemelen e, Şubat-Mart gibi altının rallisi görünüyor. Çünkü para her zaman güvenli limana gider. En güvenli liman da o dönemde altın olacak gibi duruyor. Eğer e, tabii ki bu alınan faiz kararları resesyonu daha fazla derinleştirirse ki muhtemelen derinleştirecek gibi duruyor. Çünkü kimse iyileşmesini şu an beklemiyor. Yani dünyada ekonomik sistem artık eskisi gibi olmayacak. Şu an anlık kararlarla her şey yürüyor. J P Morgan C E O'sunun dün çok önemli bir uyarısı vardı.
Evet.
Yani bizim eleştirdiğimiz, geç kaldınız bu kararları almakta dediğimiz eleştiriyi onlar da yaptı. Amerikan Federal Merkez Bankası'nın dünyadaki ekonomik gelişmeleri ve Amerika'daki ekonomik gelişmeleri geç okuduğu ya da kasıtlı olarak alınacak kararları geciktirdiği şeklinde dün Riyad'da yaptığı konuşma son derece önemliydi. Biz de bunu söylüyoruz. Şimdiye kadar Amerikan Federal Merkez Bankası'nın faiz artışlarını çoktan hafif de olsa geçen senenin bu zamanları döneminde yavaş yavaş elli baz puan, yirmi beş baz puan şeklinde artırarak gelseydi bugünler bu kadar sert kararlar almak zorunda kalmayacaktı. Eko daha yumuşak bir geçiş olacaktı ama bunda gecikmeden dolayı şu an Amerikan ekonomisi de, dünya ekonomisi de sarsılıyor maalesef. O nedenle bir taraftan gelişmekte olan C D S, e, ülkelerin C D S primleri düşerken diğer taraftan altına doğru bir kayış olduğu görülüyor. Altın fiyatları da yavaş yavaş çıkmaya başladı. Ha, bu ne kadar devam eder? Bunu faiz artışları belirleyecek. Hep beraber göreceğiz.
Evet. Peki e, biraz da kur korumalıya e, bakmak istiyorum. Maliyetler de e, ortada. E, Türk lirası olarak bir buçuk trilyona, e, dolar bazında da seksen milyar dolara yaklaşıyor. E, tabii bir taraftan da dün hazinenin ihalesi vardı, yine borçlanmaya gitti. Ama öncelikle şu kur korumalıyı e, konuşmak isterim. Nereye doğru gidiyor? İnsanlar e, artık kur korumalıdan vazgeçecekler midir? Yani tüm bu e, ekonomik e, veriler ve göstergeler doğrultusunda velev ki kaçarlarsa neler olur?
Şimdi e, şöyle anlatayım. Dün e, bankaların genel müdürleriyle Hazine Bakanı e, Sayın Nebati'nin toplantısı vardı. Bu toplantıda şu anki baz faizin düşmesiyle beraber mevduat toplamanın, bankalar açısından halktan mevduat toplamanın çok zorlaştığını.
Hı hı.
Birinci madde bu. İkinci madde daha da önemli. Bu faizlerle, bu getirilerle kur korumalı mevduatın, mevduatta insanlar artık kalmayacağını iletmişler. Şimdi bak bu uyarılar son derece önemli. Bankacılık sistemi çünkü halkın nabzını en iyi tutan yerdir. Yani elinde üç beş kuruş parası olanların nabzını en iyi tutan yer bankacılık sistemidir. Şimdi burada iki tane önemli uyarıda bulunuyorlar. Diyorlar ki biz e, yüzde on iki baz faizle şu an şey toplayamayız. E, dokuzda, onla, on birle biz e, mevduat toplayamayız. E, halk buna gelmez. Çünkü enflasyon seksenlerde.
Hı hı.
E, kur korumalı mevduatta da getiriler düştüğü için baz faizin düşürmesiyle beraber bu daha da büyük sıkıntı yaratacak.
diyorlar ve kur korumalı mevduatta kaçışlar olabilir uyarısında bulunuyorlar. Şimdi son derece doğru mu? Doğru. Niye doğru? Şöyle anlatalım. Dün hazinenin e, on yıllık TÜFE'ye endeksi, yani tüketici fiyat endeksindeki artışa endeksi ihalesi vardı. Bu ihalede baz faiz eksi üç nokta sıfır sekiz oldu. Ama burada endekse e, TÜFE'ye bağlı olduğu için şu anki faizini alsa bugün e, realize edilmiş olsa yüzde seksen
Hı hı.
faizi. Bir taraftan e, tahvil faizini yüzde seksen yapıyorsun, halka vereceğin faizi on üç buçuk on dörde indiriyorsun. Bu ne demek? Çok büyük bir servet, halktan servet transferi demek. Şimdi elinde parası olan, üç beş kuruş olanlar artık toplumun e, daha okur yazar, finansal okur yazarlığı daha yüksek kesim. Şimdi bu kesim bakacak. E, devlet, bankada yüzde seksen faiz veriyorsun, bana yüzde on üç buçuk faiz veriyorsun diyecek. Ben niye paramı kur korumalı mevduatta tutayım diyecek. Şimdi haklı mı? Haklı.
Hı hı.
Şimdi kur korumalı mevduat mı? Yoksa dönüp de bir herhangi bir şeyde mal almak mı? Daha avantajlı, mal almak daha avantajlı. Çünkü enflasyon yüzde seksen. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla kur korumalı mevduatta çözülme oldu mu sıkıntı büyür. Bu konuta da gitmez. Yani çok azı gider diyeyim. Borsaya çok azı gider ama asıl olan yine dövize doğru kaçma olur. Bu da Türkiye açısından, döviz ve altına kaçma olur. Bu da Türkiye açısından, hazine açısından son derece sıkıntılı, yönetilmez bir durumu ortaya çıkar işte. Hani diyorduk ya e, Ekim, Kasım çok zorlu. Şimdi burası bir bıçak sırtına gidiyor. Her an her şey olabilir. Her an her şey olabilir. O nedenle e, bu paranın büyük kısmı dövize giderse siz kalkıp da bunu tutamazsınız. seksen milyar dolarlık mevduattan bahsediyoruz. seksen milyar dolara denk gelen mevduattan bahsediyoruz. Ha siz dedin ki yetmiş sekiz milyar dolar, yetmiş beş milyar dolar.
Hı hı.
Bunlar çok büyük paradır. Şu an e, Merkez Bankası'nın halen her şeye rağmen, ihracatçılar bütün dövizlerine neredeyse el koymalarına rağmen şirketlere on beş milyon T L'nin üzerinde döviz bulamazsın diyen demelerine rağmen ki bunu da şimdi ona indirdiler. Buradan bütün dövizleri toplamasına rağmen halen negatif e, rezerv devam ediyor. Hala elli milyar doların üzerinde negatif rezerv var. Anlatabiliyor muyum? Peki yetmiş beş milyar dolar giderse neyle müdahale edeceksin? Edemezsin. Hiçbir şey, gücün yetmez. İşte onun için bıçak sırtı, hani derler ya tabiri caizse zurnanın zırt dediği yer <laughs> burası. Tam bıçak sırtında her an her şey olabilir. Onun için herkesin tetikte olması lazım. Dövizin bu saatten sonra bu fiyatların altına gelmesi mümkün değil. Zaten şu an tutamıyorlar. on sekiz altmış altmış sekizde şu an kur. Tahtakale'de ise on sekiz altmış yedilerde. Arada bir fark var. Efektif dövizden bankalar arasındaki piyasada bir fark var.
Evet.
Efektif döviz daha yüksekte seyrediyor. Umarım önümüzdeki günlerde patlama olmaz ama sıkıntı çok büyük şu an. Yani şu an her şey bıçak, bıçak sırtında gidiyor. Kur korumalı mevduattan dövize geçme ihtimali eğer faizi insanlar yeter bulmazsa son derece güçlü bir ihtimal gibi duruyor şu an önümüzde.
Peki. Çok teşekkür ediyorum o zaman hem size hem de bizi izleyen izleyicilerimize. Yarın görüşmek üzere.
Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.